Kimse yok. Hexxit oynuyoruz. <coughs> Yeni bir seri gerçekten. Ee, baştan şunu yapayım diyeyim. Ee, hile yapıyorsun derler. Ee, yapmıyorum. Ee, yani sayılmam. Orada biraz kastırıyor. Daha alışamadım çünkü. Dedik. Evet, çok kastırıyor. Gerçekten. Bir de hafif hasta olunca iş olmuyor. Hep wooden pickaxe çıktı ya. Bu kastırabilir yani. Açıkçası. Bakalım kaç F P S alıyorum. yedi F P S alıyorum. Şunu fırlatmalıyım ya. Yine arkada internet açmayı <laughs> istiyorum. O yüzden bir dakika şey geliyoruz. Dondu.
Evet. Bir şeyler oluyor. <coughs> Biraz daha iyileşir diye düşünüyorum. Ee, biraz beklememiz lazım yani. Ayı mı geliyor acaba? Ayı olabilir bak burada. Çok emin değilim ama olabilir. Şey yok. Domuzmuş. Olabilse biraz on dakika falan beklemek lazım ya. Ah, kastırıyor. Kafayı yiyeceğim. İlk başta kastırıyor. Tabi. Hem de bayağı bir kastırıyor. Ne olsun ya. Ben dayanamam buna. Kapatırım yani. Mecbur olmasam kapatırdım. Bu ne lan? Neyi açtım ben acaba? Ulan. Ne açtık acaba ya? Of. Bir dakika. Yok, bu olmuyor. Şunu deneyek. Lan. sıfır iki altı altı diyelim. Ha, bunu da hiç sevmiyorum ya.
İnşallah fırlar yani. Bir. Fırladı mı? İyice düştü. Ve geri geldik. Devam ediyoruz. Böyle daha az kastırması lazım. Yani öyle düşünüyorum. Böyle daha iyi duruyor. Evet. İşe koyulalım artık. Çok bekledik. Evet, bu ne ya? Şöyle. Şu crafting station'ı ben çok seviyorum. Şöyle bir koyalım. Ev yapmayı pek düşünmüyorum ben aslında ya. Yani pek güzel olmuyor ev. Daha çok sur, sur çekip şöyle temiz bir bahçe falan yapalım yani. Öyle güzel oluyor. Bana şöyle lan balta yapmayı unuttuk. Bu arada ben de e, şey e, bazen e, benim mouse'da makro vardı. E, şey artık yarım yamalak çalışıyor yani, e, bazen sıyırıyor makro. Ona çok gıcık oluyorum ben. Ha, bu arada e, Hexxit'i bilmeyenler için değil daha çok. Ah! Bu çiçekten nefret ediyorum. Değdiğinde patlıyor. Bunu bilmeyenler için söyleyeyim. Of, aç. Abi başta o çiçeği unuttum var ya. Ben onu. Öf, iğrençsiniz. Barley. O ne lan? Orkid. Oğlum şaka mı geçiyorsunuz benimle? Orkid değil. Efendim. Tamam. Evet. Annem yani. Bugün de pazar yani. Pazar olduğu için. Aa, gemi. Balımı yiyeyim. <coughs> Neyse balımı yiyeyim demeyeyim de şu ağacı kessem. Of, büyük ağaçlar kesmeye çalışalım da iyi olur. Yani büyük ağaçlardan fazla odun düşüyor.
Apple'ımız da oluyor. Yani güzel oluyor büyük ağaçlar. Büyük ağaçlar olmasa biz neyin kafasını yaşardık hiç bilmiyorum. Bütün ormanları herhalde katlederdik. Yani bilmiyorum. Oğlum dünyayı dolaşsan orman biterdi yani. <laughs> Öyle bir şey olurdu yani tahminimce. Elma çok önemli şuralar. Yani ilk başta çok önemli oluyor elma. Evet, işte geçti. Odunum. Şimdi yarısını da çevirelim. Şöyle daha çok yukarı çıkan bir ada yapmayı düşünüyorum. Böyle, ay ada demiş. Şöyle yukarı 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 yukarı. Şöyle şuraya bir yere. Şöyle. Bakın gördünüz demin de. Bu arada e, şey şuralar bende bir şey oldu. E, aslında modlu gelecekti. Yani sadeyi e, herkes çekiyor çünkü. Ben de bir değişiklik olsun. Sade değil. Adam gibi bir şey ol- ay de bu bir değişik olsun dedim. Böyle başladım. Yani bir bu ne ya? İşte bir değişiklik gibi bir şey. Neyse. Şurayı da bir turlayalım. Çünkü ben bir simetriciyim yani. Simetri olmazsa ben olmam. Yani ee, şöyle başlayalım.
Başlayalım böyle. Ben genellikle böyle şeyler yapıyorum. Böyle daha cıks oluyor. Şöyle iki blokluk yaparsanız hem skeletonlar ok atamıyor. Enderman'ler falan ışınlam-, ışınlanamıyor yani. Ben böyle bir şey yapıyorum. Yani bu güzel oluyor. Öyle söyleyeyim. Şöyle. Şöyle şunu buraya da şöyle bir şey yapalım. Şöyle çıkalım. Şöyle üç, üçe üç bir kapı yapmayı düşünüyorum. Evet. Bugünlük bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler. Hoşça kalın.